Arkadaşlar herkese merhaba. Abi ben Penang'taydım ve şu an bulunduğum yere kaç kilometre? 50-60 kilometre uzaklıkta bir yerdeydim. Sabah iki otobüsle aktarma yapıp buraya geldim. Burası Penang'ın Monkey Beach kısmı. Aslında Monkey Beach kısmı değil, Monkey Beach'ine giden trekking rotasını yapmak için buraya gelmiştim. Çok daha doğayla baş başa, daha oksijeni bol bir yer burası. Ve bir host bulmuştum hatta, Monkey Beach'te yaşıyor ve bana bir çadır verecekti, orada kalacaktım. Normalde Monkey Beach'e gidiş o trekking rotası bedavaydı. Ama geçtiğimiz ay, yani bu ay <laughs> paralı yapmışlar. Ve 50 ringgit, okey? 50 ringgit çok para abi. 200 lira mı 250 lira mı ne yapıyor yani? Veremeyeceğim o parayı. O yüzden şimdi Georgetown'a gidiyorum. Burada host bulduğum için diğer host'tan da ayrıldım. Bilmiyorum <laughs> ne yapacağım. Yani kafama yatıyor aslında, Langkawi'ye falan mı gitsem diyorum. Ama saat 1'e geliyor şu an. Belki hostelde kalırım bir gece. Ucuz bir hostel bulursam yarın Langkawi'ye giderim. Henüz karar vermedim. Şimdi bir otobüs durağını bulup Georgetown'a geri döneceğim. Okey kankiler. <laughs> Abi sizi durumlardan haberdar ediyorum. Geldim yine Georgetown'a. Maske de boynumda kalmış. Otobüste taktırdılar zorla. Sabah da adam beni otobüse almadı ha, maskem yok diye. Bayağı ilginçti yani. Şimdi Little konuşamıyorum abi. <laughs> Okey sıcak. Ne gerginim çünkü Monkey Beach beni mahvetti abi. O aşırı gitmek istiyordum ya. Aşırı gitmek istiyordum bu arada. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi Little India'ya gidiyorum. Orada bir tane hostel buldum. Geceliği 70 TL. Bir tık okey fiyatı. Hi guys. <laughs> Orada kalacağım. Yarın da burayı terk ediyorum abi. Okey, Malezya'ya veda ediyoruz. Kuala Lumpur'u çok sevdim. Ama Penang'ı sevmedim. Bilmiyorum yani sevilecek pek bir yanı var mı bilemiyorum abi. Yani bana olmadı. Ben yapamadım burada. Pahalı. Ülke zaten kendisi pahalı. Bayağı pahalı. O yüzden yarın Tayland sınırına kadar gitmeye çalışacağım. Tabii ki gidemeyeceğim. O yüzden bu gece bir bakacağım. Arada nerede durabilirim diye. Yani rotasyona bakacağım. Koç arayacağım ve aralarda hosteller var mı onları kontrol edeceğim. Allah kahretsin motorunu. <laughs> Ben de komediyim ya. Yoldan motor <laughs> geçiyor. Çağırıyorum. Şaka gibi. Takılırız işte bugün buralarda. Neye takılacaksak gezdim bitirdim zaten burayı artık. Bakarım edit yaparım belki. Abi ikinci günden tekrar merhaba. Dün bir Hint hostelinde kaldım ama temizdi, sorun yoktu yani. 20 ringite kaldım. Yo 24 ringite kaldım. Yine yazarım fiyatını aşağı. Penang otobüs terminalinden otobüse biniyorsunuz beleş. Vapur iskelesine geliyorsunuz ve karşıya geçiyorsunuz. Bu da beleş. Vapur iskelesinden sonra trene binip Tayland sınırına kadar gidebiliyorsunuz. Sanırım 2 kilometre falan kalıyormuş. Border'a kadar yürüyeceğim. Şu an saat 12. Yetişecek miyim bilmiyorum bu arada. Ama gidiyorum çünkü burada kalmak istemiyorum artık. Ferryboat bu.
Buna binip karşıya geçiyorsunuz. Tren istasyonu ferryboat iskelesinin yanındaymış hemen diye biliyorum. Okey, feribottan iniyorsunuz. Feribottan iniyorsunuz abi. Tren istasyonu zaten direkt karşınızda. Ben bir tane bilet aldım. Tayland sınır kapısına kadar gidiyor ve 11 ringgit 30 cent ödedim. Yok, 40 cent ödedim pardon. Valla kaç saat sürecek ne olacak bilmiyorum. Ama gideceğim yani. Kapıdan <laughs> giremezsem bugün yetişemezsem ne bok yiyeceğim onu da bilmiyorum. Bu aralar çok doğaçlama takılıyorum. Planlarım alt üst oluyor. Ne olacak böyle bilmiyorum. Neyse şu Tayland'a gidince kendimi biraz toplayacağım diye düşünüyorum. Treni bekleyeceğim 12.23'te. Bence yetişirim bu arada ya. Net yetişirim değil mi? Evet, tren de bitti. Şu maskeyi çıkarayım, beni çok darlıyor maske. Gerçekten darlıyor abi. Tren bitti. Şu ilerisi, şurası tren istasyonu. Oradan taksiye binip border'a direkt gidebiliyorsunuz. Aslında kestirme bir yol varmış ama kapanmış. O yüzden yürümek zorundayım. 3 kilometre falan taksiye de binmeyeceğim. Ne kadar? 10 dakika falan gösteriyor arabayla. <laughs> Araba yolu 10 dakika gösteriyor. Ya bir saat falan yürürüm herhalde. 3 kilometre. Yok be, bir saatten az sürer. Hızlı yürüyorum çünkü. Oraya gidince bakalım border'da ne olacak. Yani bir geçeyim de sonrasına bakarız artık. Belki otostop çekmeye başlarım yavaş yavaş ama hava kararacak. Oralarda kalacak bir yerde bulabilir miyim bilmiyorum. Olmadı bir yerde sabahlarım. Ulaşım yolu bulursam ucuz ulaşım yoluyla devam ederim. Vallahi karar vermedim henüz. Şuradan gideceğim. Şu arabanın gittiği yerden. Ya aslında ben trenden şurada indim. Şuradan direkt geçebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi kapalıymış abi. Yürüyeceğiz, yapacak bir şey yok yani, okey. Gittiğimde görüşürüz kankiler tekrar. Geldim abi. Burası. Bakın. Tayland. <laughs> Şimdi buradan büyük ihtimal Malezya çıkışı yapacağım. Border 10'a kadar açıkmış. Saat şu an 4.30 bu arada. <laughs> Akşam olmak üzere. Ya Tayland'a geçeyim de sorun yok. Büyük ihtimal ben Hatay diye bir bölge var. Orada konaklayacağım gibi geliyor bana bu gece. Bakacağız. Bir yol bulacağız, bir çözüm üreteceğiz. Şimdilik şuradan bir gireyim bakalım. Ne var ne yok göreyim. Okey. Ama burası eminim yani. Malezya'dan çıkış yaptık. Zaten sorun olacağını düşünmüyordum. Hiçbir sorun olmadı. Adam da gayet güler yüzlüydü. Şimdi buradan bir süre yürüyecekmişim ama adam yürümeyle kaç dakika olduğunu söyleyemedi. Hat Yai, Tayland şurada. Sağdan gideceğiz. Ve sonra Tayland'a giriş yapacağız kankiler. <laughs> Bayağı heyecanlıyım bu arada. İlk defa. Hi, no no thank you. Bu arada bayağı heyecanlıyım. Burada da tuktukçular var ha. Tuktukla götürmeye çalışıyorlar ya da taksi arabayla. Ne diyordum be? İlk defa sınırdan böyle yürüyerek geçtiğim için aslında bayağı heyecanlıyım. Heyecanımı saklayamıyorum <laughs> galiba.
<laughs> Abi bu videoda full beni gördünüz. Başka hiçbir yeri görmediniz ha. Ama olsun işte, sohbet ediyoruz değil mi? Bir de öyle düşünün. Ben öyle düşünüyorum aslında. Yolumuz böyle gencolar. Gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz. Tayland sınırına. Sonra bakacağız işte birlikte. Okey. Burada bol bol tırcı var abi. Heh, onlar da ülke değiştiriyor <laughs> benim gibi. Onlar arabayla gidiyor ama ben yürüyorum. Abi ben de bayağı heyecanlı ha. Yani daha önce izlediğim videolarda hep insanlar Araf'ta <laughs> kalıyordu, yürüyordu. <laughs> Ben de şu an Araf'tayım. Bayağı ilginç bir şey. Şu an hiçbir ülkeye ait olmayan bir yerde böyle yürüyorum abi, okey. <laughs> Ay Tayland'da beni ne gibi maceralar bekliyor hiç bilmiyorum ya. Ama artık para kazanmaya başlamam gerekiyor diye düşünüyorum. Ya en azından günlük masraflarımı çıkaracak kadar para bana kafi abi, okey. Ben kendi bütçemden ülke değiştirmeyi karşılayacak kadar harcasam beni bayağı götürür gibi geliyor bana. Bakacağız işte, hep birlikte göreceğiz bakalım ne olacak, ne bitecek, neler gelecek başıma. Şurası galiba lan, değil mi? Galiba. Bakacağız bir. Geldik. Burası gençler. Buradan Tayland'a giriş yapacağız. Şu an yorulduğum için yine duraksayarak konuşuyorum. Sorry. <laughs> Nereden? Arrival kesmek. Soldan galiba. Evet, soldan. Buradan arabalı şu kadar gidiyor. Mu? Doğru mu lan? Ya da şu sağdan mı acaba? Ay bilemedim. Neyse bir bakayım şuralara. Okey, çıktım. Yani yine hiçbir şey sormadılar. Bu arada benim Tayland'a ikinci gelişim bu. Yani pasaportumda damgaları gördüler. Onları söylediler. İki kere gelmişsin daha önce falan diye. Evet dedim. Tek söyledikleri şey buydu. <laughs> Şimdi ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Neydi lan? Hatay'a gidebilirim şuradan. Bu gece orada konaklayabilirim. Ve sanırım otobüs terminali bu tarafta veya otobüs terminaline gidebilirim. Bilmiyorum vallahi, bakacağım şimdi. Bir takılacağım buralarda. Şurada soracağım adama bir. Şurada bir görevli var. Ona soralım bakalım otobüs terminali nerede. Eğer bilet fiyatları uygunsa direkt Patara'ya ne lan? Kaçta mıyız? Thanks. Tamam, bu taraftaymış. Ne onun adı? Otobüs terminali. Patara'ya gidiyoruz abi, okey. <laughs> Patara'ya. Ya otobüs terminaline gideyim bakayım bir. Olmadı orada sabahlarım bu gece. Enerji falan da vardır. Orada takılırım. Sonra sabah bakarız bir çaresine diye düşünüyorum. Minibus falan var. O gidiyor dedi de şimdi para veremem ben minibus'a. Zaten daha önceki gelişlerimden kalma 200 baht var bende. O da 100 TL falan yapıyor. Olmadı otobüs parasını kartımla öderim. Bu arada ben Visa kullanıyorum abi. Wise yani. Ve benden kestiği komisyon yokla var arası bir şey. Hatay <laughs> bana biraz şu an tuhaf geliyor oraya gitmek. Bir otobüs terminaline gideyim. Bir göreyim ne var ne yok orada. Ona göre karar veririm. Okey. Su alacağım. Ben de kalan 200 bahtlardan yüzünü bozdurdum. Buradan bu teyzeden alacağım. Ve su 5 baht. Yani 2,5 lira falan yapıyor. Şu.
Kaç litre? 1 litre galiba. Abi çok mutluyum. 2,5 su alıyorum ya. İnanılmaz bir şey bu. 20, 40, 60, 80.
4 บาท ขอบคุณค่ะ ค่ะ ยู
Kapı kap. No need, no need. I don't need plastic bag. Thank you. Tamam abi. Suyumuz da okey. Dünden beri çok az su içiyorum. Abi aşırı mutluyum ya. 2,5 su aldım, şaka gibi. İlk defa bu kadar ucuza su alıyorum yani çıktığımdan beri. Sri Lanka ve Malezya'da aşırı pahalıydı. Burada ucuz olması çok iyi değil mi? Kana kana su içeceğim. Ucuz su. Oh be. Suyun tadı başka oluyor ha. Gençler. Valla buradan gideceğim otobüs terminaline. Bakacağım bir ne var ne yok. Ona göre haberleşiriz. Aa, bu arada asla İngilizce bilmiyorlar. Böyle bir sıkıntı var. Sri Lanka'da bile o köyde yaşayanlar İngilizce konuşabiliyordu. Ama ilk izlenimlerim gerçekten Tayland'dakiler İngilizce bilmiyor. Bunu daha önceki iki gelişimden de baz alarak söylüyorum. Tabii ben 2017 ve 2018'de geldiğim için şu an bazı şeyler tabii ki değişmiş olabilir. Bilmiyorum yani, birlikte göreceğiz bunu. Ama şu anlık böyle birkaç kişiye otobüs terminalini falan sordum. No yani konuşamıyorlar. Bus station'ı bile anlamıyorlar yani. Durum o derece vahim. Yani vahim değil abi. Niye vahim olsun ki? Öğrenmek zorundalar mı? Değiller yani. Bendeki de şey işte vahim. Allah'ım yarabbim. Kendime kızdım, okey. Yani bayağı büyük bir kahve. Aşırı lezzetli. Ve sadece 10 TL. Okey. Sadece 10 TL. <laughs> Şimdi Hatay'a gitmek istemiyorum falan demiştim ya. Şimdi çüke çüke Hatay'a gideceğim abi. Çünkü otobüs terminali oradaymış. Buradan Hatay'a gidiyorum. Dolmuş gibi bir şeyle. İleriden para çekiyorum bankamatikten. Sonra otobüse atlayıp Phuket'e gidiyorum. Okey. <laughs> Size border'ın oradaki bu minik kasabayı da göstereyim. Oğlum kahve çok iyi ya. Aşırı iyi geldi ve 10 TL olması çok iyi. Ay kedinin kuyruğunu kes. Bir şey olmuş kuyruğuna. Kötüydü. Böyle açık dükkanlar var. Bu dükkanlar bana Sri Lanka'daki dükkanları anımsatıyor. Benziyorlar yani. Onlar da böyle işletmeleri. Onların da böyle işletmeleri vardı. Konuşacağım mı Apo'cum artık doğru düzgün ya. Bu 10. 20. video falan oldu artık yani yeter. Abonem artmıyor ama olsun. Çekiyorum işte. Böyle gençler burası. Bir şey görürsem açarım kamerayı yine. Eğer göremezsem otobüs terminalinde görüşürüz. Phuket'e kaç saat sürecek bilmiyorum ha. Yani otobüs saatlerini de bilmiyorum. Okey, minibuslara geldim. Böyle bir araç. Böyle bir istasyon.
Kaça? 60'a sizi Hattaya'ya götürüyorlar. İsmini doğru telaffuz ediyorumdur umarım ki bence doğru telaffuz ediyorum. Hattaya'ya gidiyorsunuz, ikiye bölüyorsunuz 60'ı 30 TL'ye. Oradan otobüse bineceğim. Ne kadar yapıyor? 450 falan sanırım. Ve Phuket'e gidiyorsunuz. Phuket biletini geç alacağım ve gece yolculuk yapacağım. Yarın da 12'de check-in'den sonra hostele yerleşeceğim. Böylelikle hostel parasıyla bir gece yolculuk yapmış oluyorsunuz. Ortam böyle. İşte yarım saat sonra kalkacakmış. İnsanlar bekliyor burada. Benim gibi. <laughs> Okey. Benim de yarım saat zaman var. Takılacağım işte buralarda biraz. Yani oturacağım ben de. Yoruldum zaten. Tamam geldim. Burası bus station. Şimdi Phuket için bilet bulacağım.
Go look, go look. ไปไหน Hello, where you go?
Ha? Phuket.
Phuket.
And this way. Okay, thank you.
Yeah.
Tamam o taraftaymış. Hacı dede söyledi bize abi. Şu ileride. Bu arada yani bu küçük otobüsle yani minibusla geldiğim için bayağı okeyim. Çünkü hava kararmaya başladı. Hızlı geldim yani buraya. Şimdi bakalım otobüs saatlerine. Biraz geç alacağım ki sabah gideyim. Phuket. Why?
6 go, 6 go.
What do you mean? What do you mean? Phuket.
Phuket. 6 o'clock.
6 o'clock. What's the price?
Big bus.
6 baht.
Big bus, big bus.
Okay, price. How much?
กี่บาทเบิร์ด เฮ้ย190
490 บาท
419.
4 ringgit? 90.
VIP.
Okay, first I need to go to toilet. Where is it?
Toilet office.
Where are we going? I need to go to the toilet, okay?
Ah, toilet.
<laughs> I'm gonna piss my pants.
Office I have toilet.
Abi Tayland'da artık esrar yasal olduğu için çocuk kafası güzel salak salak şeyler söylüyor bana, anlamadım ben de. Yani 490'a VIP diyor, VIP ne diyorum, gülüyor. Anlamadım valla. Dur ben önce abi hala işeyemedim. Vallahi altıma işeyeceğim yani. Bir işeyim kendime geleyim. Otobüs net bulurum zaten, sıkıntı yok. I'm going to the toilet.
Oh, toilet.
Where is it?
Toilet, toilet.
It's in this way. Thank you. Okay. <laughs> Nereye gittiğimi sorunca tuvalet deyince şok oldu, okay. İşeyip geliyorum kankitolar. Okay, bileti aldım. 200. 200 ne kadar? 2'ye böl. Ya 200 değil oğlum ya. Baştan. Evet, bileti aldım. 390. Zaten 200 lira falan yapıyor. Başka bir yerde de aynı paraya, yani şurada da aynı paraya vardı ama böyle eski bir otobüsle gidiyorsun. Takır takır abi. O yüzden başka bir şirkete başvurdum. <laughs> Hemen gittim görüştüm. Bu otobüs yeni ve şey de biliyorsun abi, tuvaleti falan var ve telefonunu şarj edebiliyorsun. Çok iyi değil mi? Ne kadar var? Ya bir saate yakın zaman var otobüsün kalkması için. 7-8 saat arasında bir zaman dilimi var oraya varmam için. Yani ben sabah karşı falan orada olacağım. Biraz Phuket'te takılacağım. Sonra hostel bulacağım. 12'de check out yapıyor insanlar. 12 gibi Hostele gideceğim. Belki önce gidip çantamı bırakıp takılabilirim. Bakacağım yani, okey. Daha hostelde bakmadım. Ben şimdi bir şeyler yemeyi düşünüyorum çünkü yolculuk bayağı uzun sürecek. 8 saat. Söyledim değil mi? Tabii ki söyledim. Ne var burada? Tavukçu var. What's the price of these chickens? How much?
20, 35, 50.
15.
เอาข้าวเหนียวอะไรนะ
Pahalı mı anlamadım ki. Şu ileride de bir yerler var. Ve oralara da bakalım. Hi dude.
Yes.
Do you have menu?
Many things.
30, 15 falan yapıyor büyük içecekler. Bence fena değil.
Selfie.
Are you selling only juice, right?
Ah,
Choose orange this one orange and kiwi.
Yeah.
มี อะไรนี่
Mango, orange, mango.
Apple.
Do you have food?
Yes, have. Order by order. No.
No, <laughs> no.
Food, food, food.
Food, eat, eat, yeah, okay, okay.
I want to eat something.
Sorry, sorry.
And it fruit.
It's okay.
Sorry, sorry.
Do you have menu for price?
Yes, this one okay.
Let me check the menu, okay?
No, I not speak Thailand. I not speak English. No.
Yeah.
Show the picture and that's one the Thai and English.
Okay. There's no prices, right? Do you have pad thai?
Yes, have.
How much?
60.
63.
Yeah, 61.
Pad Thai yiyeceğim. Ben zaten Pad Thai'yi çok seviyorum. Daha önceki gelişlerimde de yemiştim. Bugün konuşamıyorum ha. Vallahi konuşamıyorum yani. Neden bilmiyorum. Oğlum benim kollarım falan büyümeye başlamış ha. Şu yağlı şeyi görmezseniz gerçekten büyümeye başlamış. Yani sırt çantasını taşıyorum tabii ki bir 15 kilo falan. Herhalde güçleniyor yavaş yavaş <laughs> kollarım. Bir tane ananaslı meyve suyu ve pad thai yiyeceğiz. En son fiyatını söylerim. Bakın abi bu kocaman ama kocaman bir ananas suyu ve 25 aşırı ucuz. <laughs> Gerçekten kendimi şu an iyi hissediyorum çünkü ucuza yemek yiyebileceğim sonunda. Yemek bu. Bak sebze, yumurta ve tavuk var. Daha önce de en sevdiğim yemeklerden biri bu olduğu için şu an bayağı keyifli bir şekilde yiyorum. Okey? Net yiyin abi. Aşırı güzel. Hafif tatlımsı bayağı seviyorum. Şimdi bunu yemek için 15 dakikam var. Otobüse yetişeceğim, okey? Yemek 40 lira falan. Ama bayağı iyiydi abi. Yine pahalı değil mi? Değil aslında. Pahalı değil Apocuğum. Böyle söyleme. Yanında dana gibi içecekle bu arada. Bitmiyor bu da yani, okey? Bence değer. Aşırı değer hem de. Otobüs bu. Abi içinde tuvalet bile var. Çok iyi değil mi? Benim gibi sürekli işeme problemi olan biri için gayet güzel bir şey. Işıklı mışıklı falan. Dur çantamı koyacağım. Nereye koyacağım ona bakayım ben. Arkada mı acaba? Yok oğlum, resmen otobüsün etrafını turladım.
Dude, I'm gonna put that here, right?
Where go? Phuket.
Phuket?
Phuket.
Oh my god.
Phuket na.
Put there. I'm gonna give you my ticket. Sıra var, okay? This number is in upstairs. Okay. Yukarıdaymış. Pembe ışık, okay. Lan en arkadakiler mi acaba? Lütfen onlar olmasın. Evet, sıçtık, arka beşliğe denk geldim. Ve telefonumu şarj edemeyeceğim çünkü kız bana yalan söyledi abi, <laughs> okey. Neyse, yapacak bir şey yok. Gideceğiz böyle 8 saat. Evet, Phuket yolculuğu bitti. Geldim. Şimdi ne halt yiyeceğim hiçbir fikrim yok. Böyle bir yer. Ve asla İngilizce konuşamıyorlar. Asla konuşamıyorlar abi. Derdim bile anlatamıyorum. Yani Center'a gitmek istiyorum diyorum. Onu bile anlamıyorlar. Bilmiyorum ne halt yiyeceğim yani. Okey. Bir şekilde çözeceğim. Şurada ana yol var. Ana yola çıkayım. Bakacağız yani. Taksi maksi durduracağım. Bir şey yapacağım. Kesin çok isteyecekler. Umarım bir çözüm yolu bulabilirim. Şehir merkezine kadar yürüyeceğim. Yol.
Man, 60 baht ah.
No, no, no. I will walk. Thank you.
Huh?
No, no.
Oh, okay.
Thanks. 50 baht dedim. Abi taksiciler 350 baht diyor. <laughs> Şu gelen motorcu da kaç dedi? 80 baht dedi. 50 baht dedim. Yok dedi. Şimdi geldi 50 baht diyor. Gitmeyeceğim abi. Çünkü zaten yürüdüm bayağı. Yürüyeceğim yani. Ay, bir saat falan sürecek. Yakın ha. Çok uzak değil. Yürümeyle bir saat yani. Saat 7 oldu. Sokakta sabahladım yani. Hostel parası vermemek için gece. <laughs> Fena olmadı sayılmaz. Çünkü bayağı güzel şeyler gördüm. Monkları gördüm. Sabah yürüyüşlerini gördüm. İnsanların yemek verişlerini gördüm. Yani güzel bir deneyimdi. Sokakta sabahlamak da. 8'i çeyrek geçe otobüs kalkacak. Evet, otobüse bindim abi. <laughs> Çok iyi değil mi? Tabii şu an bomboş. Umarım dolmasını beklemeyiz. Öyle bir şey olacağını sanmıyorum. Çünkü kalkış saati var. Ben de var ya ne mantıklı konuşuyorum ha bazen. Neyse, hostelime gideceğim. Umarım check-in saatinden önce alırlar <laughs> beni. Yoksa bayılacağım abi. 14 bu arada check-in saati. Ben gidiyorum. 9.30'da falan orada olacağım. Umarım alırlar beni odaya. Dude, it's in 7, 8 o'clock, right?
Yes.
Otele gittim az önce. Rezervasyonu onaylamamışlar mı? Ne olmuş? Bir şey olmuş. Sonra bana oda yok dediler. Şimdi Hostelworld'den rezervasyon yaptım. Gidiyorum abi oraya, okey. Ben orada kalacağım bugün. Yani gittiğimde biraz kokuyordum ben aslında. <laughs> Belki o yüzden beni almak istememiş olabilirler. <laughs> Çünkü 2 gündür duş almıyorum abi. Dün kaldığım Hint hostelinde almak istemedim. Bayağı <laughs> kötüydü banyosu. Şimdi gidiyorum vallahi, alacaklar beni. Başka şansları yok, okey. <laughs> Günü burada bitirelim abi, plajda. Burada oturacağım biraz. Gençler, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olup yorum bırakmayı, like atmayı unutmayın. Okey? <laughs> Hoşça kalın.